Mega şövalye şöyle geri püskürtsün onu. Güzel. Arkasına bir cellat bırakalım. Şöyle bir kasırga atsak hepsini çeker miyiz? Güzel oldu bu kasırga. Şeyle düşecek. Tesla da düştü. Şöyle bir deprem atalım. Rakipleri yavaşlatalım orada. Tamam, güzel biniciyle hasar çıkardık. Şimdi şuraya tekrar bir cellat top bırakalım. Biniciyi keseriz. Gelemez o binici. Arkadaki cellatın önüne tekrar bir mega şövalye. Şöyle bir kasırga der. Silahşörü alamadık, kötü oldu bu. Neyse şu tomrukla havai fişekçiyi keseriz. Şuradan bir binici çıksak. Teslasını yetiştirdi mi? Şöyle bir kasırga. Teslasını yetiştirdi de. Şuraya bir top, son 9 saniye topu kurduk. Şuraya bir mega şövalye. Şuraya bir deprem bırakalım. Uy, çok zor bir maç daha. Arkadaşlar bir beğeni atın be.